Bazen bir hissenin grafiğine bakarsınız ve kendi kendinize sorarsınız. Peki, şimdi ne olacak? Yön yukarı mı, aşağı mı? İşte İş Finansal Kiralama, yani borsadaki adıyla İ S F İ N'nin güncel grafiği de tam olarak bu soruyu sorduruyor insanı. Gelin hep birlikte bu grafiğin bize neler anlattığını, hangi fısıltıları kulağımıza üflediğini anlamaya çalışalım. Öncelikle grafiğin geneline baktığımızda ne görüyoruz? Haziran ayından başlayıp Eylül ayının başlarına kadar süren gerçekten de güçlü, soluksuz bir yükseliş trendi var. Hisse on bir on iki lira gibi seviyelerden kalkıp on dokuz liranın üzerine kadar tırmanmış. Bu, kısa sürede ciddi bir prim demek. Yani o dönemde hissede olan yatırımcısının yüzünü epey güldürmüş. Ancak tecrübeli yatırımcılar bilir ki piyasalarda hiçbir yükseliş sonsuza kadar sürmez. Her çıkışın bir yorgunluğu, bir dinlenme ihtiyacı olur. Nitekim Eylül ayıyla birlikte bu yorgunluk emarelerini görmeye başlamışız. Zirve seviyelerden gelen kar satışlarıyla birlikte hisse bir düzeltme sürecine girmiş ve on altı on yedi lira bandına kadar geri çekilmiş. İşte şu an içinde bulunduğumuz durumda tam olarak bu. Hisse bu on yedi lira civarında adeta bir karar aşamasında bekliyor. Sanki uzun bir koşudan sonra nefeslenen bir atlet gibi. Peki bu nefeslenme sonrası tekrar koşuya mı başlayacak, yoksa dinlenmeye devam edecek? İşte bu sorunun cevabını bulmak için göstergelere, yani teknik analizdeki yardımcılarımıza bir göz atalım. Grafiğin hemen altında gördüğümüz o mor renkli çizgi bizim göreceli güç endeksi, yani meşhur adıyla R S I. Şu anki değerine baktığımızda elli üç seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? R S I için genellikle yetmiş seviyesinin üstü aşırı alım, yani hissenin fazla ısındığı, otuz seviyesinin altı ise aşırı satım, yani hissenin fazla düştüğü bölge olarak kabul edilir. elli üç ise tam ortalarda, nötr bir bölge. Yani gösterge bize diyor ki, şu an ne alıcılar ne de satıcılar tam olarak baskın değil. Piyasa bir denge arayışında. Hatta size küçük bir detay daha vereyim. Ağustos ayında fiyat daha yüksek bir tepe yaparken R S I aynı gücü gösteremeyip daha alçak bir tepe yapmış. Biz buna teknik analizde negatif uyumsuzluk deriz ve bu genellikle yükseliş trendinin yorulduğuna dair bir erken sinyal olarak yorumlanabilir. Nitekim sonrasında gelen düzeltmede bu sinyali doğrular nitelikte olmuş. R S I'nin hemen altındaki mavi çizgimiz ise C C I, yani emtia kanal endeksi. O da R S I'ye benzer bir şekilde şu an için sıfır çizgisinin biraz üzerinde, yani pozitif bölgede ama herhangi bir aşırılık belirtmiyor. O da bize piyasanın şu an için sakin ve kararsız olduğunu fısıldıyor. Peki tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde nasıl bir senaryo çizebiliriz? Şunu net olarak söyleyebiliriz ki hisse kritik bir eşikte. Bu on yedi lira seviyesi önemli bir destek noktası haline gelmiş gibi görünüyor. Eğer hisse bu seviyenin üzerinde kalmayı başarır, alıcılar güçlenirse bu dinlenme sürecinin bir güç toplama evresi olduğunu düşünebilir ve yeniden yukarı yönlü bir hareketin başlama potansiyelinden bahsedebiliriz. Böyle bir durumda ilk etapta on sekiz lira ve ardından önceki zirvesi olan on dokuz lira seviyeleri tekrar gündeme gelebilir. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Eğer bu on yedi liralık destek seviyesi aşağı yönlü kırılırsa, satış baskısı artarsa o zaman düzeltmenin biraz daha devam etme ihtimali masaya gelir. Bu durumda da aşağıda on altı lira seviyeleri bir sonraki önemli destek noktası olarak karşımıza çıkabilir. Ben bu durumu şahsen şuna benzetiyorum. Zorlu bir tırmanıştan sonra bir dağ evine ulaşıp mola veren bir dağcı düşünün. Molada ya enerji toplayıp daha yüksek zirveler için tekrar yola koyulur ya da yorgunluğunun daha bitmediğine karar verip biraz daha dinlenir. Hatta belki de kamp kurduğu yere geri döner. İşte İ S F İ N de o dağ evinde mola vermiş, bir sonraki hamlesine karar vermeye çalışıyor. Unutmamak gerekir ki bu analiz sadece grafiğin bize anlattığı teknik hikayedir. Bir hissede karar verirken şirketin temel durumu, finansal tabloları, faaliyet gösterdiği sektörün geleceği gibi birçok başka faktörü de göz önünde bulundurmak gerekir. Bu çizgiler bize yol gösterebilir. Ama nihai kararı verirken her zaman kendi araştırmamızı yapmak ve kendi risk anlayışımıza göre hareket etmek en sağlıklısıdır. Sonuçta bu piyasada en güvenilir rehber, insanın kendi bilgi ve birikimidir.